Altı saat önce geldim. Maalesef. Çok heyecanlıyım. Gittiğim yer böyle aman aman bir yer değil. Ama çok heyecanlıyım şu an. Yapacak bir şeyim kalmadı şu an. Bir saat erkenden geldim. O yüzden C üçe gideceksem birazcık gezebiliriz. Bakın. Hı hı. Çok yorgunum ya. Çok erken saat. Neyse. Uçakta uyurum. Bu kadar. Elimde de sivilce çıktı.
Me, I kinda like it if you call me. It's not right, 'cause I'm so over being lonely. Make you mine, need a virtual connection. Take our need a video obsession. Come on, don't leave me. It can't be that easy, babe. If you believe me, I guess I'll get on a plane, fly to your city. Excited to see your face, hold me, console me, and then I'll leave without a trace.
Şimdi otobüse bindim ve e, normalde cash kabul etmeleri gerekiyor. Ama olmaz dedi. Ben de içerisinde T L olan kartımı kullandım ve oldu. Bilmiyorum, çok kabalar. Çok suratsızlar bir de. Şu an ulaşabileceğim hiçbir şekilde internet yok. Yani bir günlük için sim kart almama gerek olduğunu düşünmüyorum ama hiçbir yerde internet bulamazsam alabilirim. Şu an kararsızım. Ama herhalde Starbucks falan bulurum ve alırım diye düşünüyorum şu an.
Şekilde bilmediğim bir yerde indim. Çok zekice bir hareketti. Tebrik ediyorum kendimi. Ve yağmur yağıyor. Ve bunu bilerek şemsiye almıştım zaten. <sighs> Ama millete hani burası neresi ya da şuraya gideceğim, nerede inmeliyim diye sorduğumda sadece Türk bir kadın e, <laughs> yardımcı olmaya çalıştı ama o da bilmiyordu. O yüzden ben de arkeoloji müzesi görünce dedim ki burada şey yapabilirim, inebilirim. Çünkü neden olmasın. Şimdi öncelikle benim beleş Wi-Fi bulmam lazım ya bir yerde. Oturacak bir yer vesaire. Neyse bakalım. Burada düğme falan da yok. Bekliyorum böyle kırmızı ışık geçsin diye. Şu an Europe Square'den beş dakika gerideymişim. Aa, köpek. Bakın. <sighs> Yine Türkler yardımcı oldu. Ben burayı sevmedim şu an. Kimse yardımcı olmuyor. Biz gelen herkese ben mesela metroda falan kaybolduklarında ya da bir yerde kaybolduklarında gidip hemen yardım ediyordum. Neyse şu an meğer şeye yakınım, tamam mı? Anneme de mesaj attım zaten bir kızdan. Dedim internetini açar mısın? Gideyim. Bir müzeyi eğer beleşse gezeyim. Çünkü neden olmasın? <sighs> Öyle. Kafe buldum aslında ama internetleri yok. Güzel de eğer şey olursa olmadı oraya geçerim. Ama burada çok fazla kumarhane var. Yani bilmiyorum, çok garip geliyor bana.
Fotoğraf çektim birilerinin. İyi, kötü değil. <sighs> Nereye gideceğimi biliyorum ama yola baktığımda benim böyle bakıp da böyle şey yapıyorsunuz ya genelde. Neyse bunu nasıl açıklayacağım bilmiyorum. Yola baktım. Çok anlamadım. Şu an kafama göre gitmeye karar verdim. Ama artık internete ihtiyacım olduğunda McDonald's'a geçeceğim. Şu an güneş açtı. Normalde üzerimi değiştirecektim. Ama kansız bir insan olduğum için kesin üşürüm dedim ve vazgeçtim. Öyle. Burada herkes Türk ya. Aa, wait a minute. Beklemiyordum. Yani tabii bugün pazar günlerde. Neyse dediğim gibi ayin beklemiyordum. Ama e, işte şey. Neyse. Ve ayinlerde de kadınlar başlarını kapatıyormuş. Anlamadım.
Geri alıyorum. Bazıları çok tatlı insanlardı. Bu arada ben şuradan mı gidecektim ya galiba. Oraya gittim. Okey, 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 okey. Ya ben camiye de gitmek <laughs> istiyorum. Ama cami yok. Yani bulamadım. Belki karşıma çıkar. Daha Ali ve Nino'yu görmedim. Görmeden gidersem çok komik olur. Neyse. Şimdi e, şey yapacağım. Böyleydi galiba. It's like this. Okay. Anyway. Uh, unuttum ya ne diyeceğimi. <laughs> Acıkmaya başladım. Ve Alaverdi diye bir yeri gördüm. Şimdi fiyatına bakacağım. Eğer çok pahalıysa McDonald's'tan yerim yani. Ne gerek var. Annem yapar bana <laughs> Gürcü mantısı. Öyle. Gürcü mantısı bitmiş. Yokmuş. Çok saçma. Burası Gürcistan. Nasıl bitebilir? Bu Kayseri'ye gidip mantı yiyememek gibi bir şey. Neyse. McDonald's ya da K F C yeriz biz de. K F C Türkiye'ye gelene kadar bir de K F C'yi böyle burada gömeriz. Ya da yemem, bilmiyorum. Şimdi birazcık daha gezeceğim. Aslında az önceki çocuğun yanına gidip latte falan alabilirim. Bilmiyorum, bilmemek yani. Hep Türklerle karşılaşıyorum. <laughs> Yani aslında eğlenceli. Mesela az önce bir abiye yabancı bir şekilde, yani İngilizce bir şekilde dedim ki Ali ve Nino nerede, nasıl gidebilirim dedim. O da İngilizce anlamadı galiba. Sonra da şey, maalesef dedi, dedim. Sonra geldi yanıma tekrar böyle açıklayacaktı. Dedim ki ya abi Türk müsün dedim. O da ya evet ya dedi. <laughs> İyi. Aa, burada ne var? Sadece çok estetik geldi. Ama birisinin evi olabilir. Bu yüzden çıkıyoruz. <sighs> Çok yoruldum arkadaşlar. Çok yürüdüm ya. Bir de su da içmedim. Su alsam çok güzel olur. Ya da kahve. <laughs> Bilmiyorum. Aslında bir yerde e, su çeş yani çeşme vardı içebileceğim ama dört beş kişi tepemde dikiliyordu. Bu yüzden utanıp bir yudum falan aldım. <laughs> Geçmiyorum. Ali ve Nino yok. Bulamıyorum. Yemin ederim bulamıyorum ya. Aa, şaka gibi. Aa buldum. Aa orada. Aa çok uzakmış. Meşhur Alfabe Kulesi ve burada da meşhur dönme dolap var. Keşke onda fotoğraf çekinebilsem. Ama beni çekebilmesini istediğim kimse yok şu an. Diyeceğim. Bu Ali ve Nino çok küçükmüş. Ben çok büyük bir şey bekliyordum. Aşırı küçük arkadaşlar bu arada yani. Beni sarmadı. Pardon ama sarmadı beni. <laughs> Bu taraflardan falan çıkacak. Gördünüz mü? Bir daha çıkar bence. Aha! Bu ne? Biraz burada oturdum. <sighs> Kitap okudum ve çok uykum geldi. Saat üç. Aynen üç yani burada üç. Türkiye'de iki. <laughs> Ee, benim oraya gitmem bir yarım saat sürer diye düşünüyorum. Yavaş yavaş yürürsem yani. Yemek yesem saat yedi gibi falan bineceğim. Bilmiyorum. Acıktım ama aynı zamanda yemek yemesem de dayanırım biliyorum. Fiyatlara bakacağım. Belki yine sadece kahve içerim. Bilmemek. Ama çok yorgunum. Aşırı yorgunum. Öyle. Az önce birisi bana işte kilisenin nerede olduğunu sordu. Ben de galiba yanlış yeri söyledim. Ya da doğru yer. Emin değilim. Birinden biri. Çünkü iki tane kubbe <laughs> görüyorum şu an. Gerçi kubbe mi deniyor bilmem, hani çatı üzerinde haç var ya. Ondan. Şu an öbür tarafa doğru gidiyorum. Öyle. Buranın da yerlisi olduk. Bize yol tarifi soruyorlar. Ben de diyorum ki neyi görmedim senin ya. Of çok korktum. Neptün'ü görmedim arkadaşlar. Tamam, teşekkür ederim Neptün'ü bana gösterdiğin için. Öyle.
Ne Batumi değil. Ama şunlar Manfa değildir herhalde. Aa öyleymiş. Ne biçim şey lan bu? Bu ne? Şimdi buradaki e, camiye de gitmek istiyorum. Çünkü hala çok fazla vaktim var. Ve <laughs> McDonald's'ta o kadar çok oturdum ki. Bir de çok kalabalık ve sözümü geri almıştım ya. Onu da geri <laughs> alıyorum. Gerçekten çok kaba insanlar. Yani sıkıldım artık bu kaba suratlarından. Eğer cami açıksa birazcık orada dinlenebilirim diye düşünüyorum. Çünkü kiliselerde mesela oturacak alan dışarıda oluyor. Camide en azından içeride oluyor. Ama nerede cami hala <laughs> göremedim. Bakalım. Sanırım Batum'da sevdiğim ikinci şeylerden biri de sokaklarda ayna olması. Gerçekten <laughs> ikinci şey değil de hani gerçekten beğendim. Kahve makineleri var mesela sokak aralarında. Garip. Şu camiyi bulsam çok mutlu olacağım biliyor musunuz? Neden bilmiyorum ama çok mutlu olacağım. <laughs> Bence. Ben kendime iki kilise gezdirdi ama bir cami gezmedi dedirtmem. Geldim camiye. Çok tatlı bir ev. Gerçekten çok tatlı gözüküyor. Yani aslında e, çok hoş gözüküyor. Bakın hilal bizim yani Müslümanların dinine göre haç gibi bir şey yani. Öleceğim bir şey yok. Üzüldüm şu an.
Take my hand, take my whole life too, for.